Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu İnsan Değil kanalından ben Murat. Halil Hocam'la beraberiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün e, işleyeceğimiz konu o, hocam Yecüc ile Mecüc.
Evet.
Çok ağır bir konu arkadaşlar. Ağır dediğim şöyle. Bütün YouTuber'lar hocam bunu çekmeye çalıştı. Bütün YouTuber'lar bunun bilgisini vermeye çalıştı. Biz size gerekli kaynağından birebir e, kaynak aktarmaya çalışacağız. Yecüc ve Mecüc. Allah bunların şerlerinden korusun hocam diyoruz önce.
Amin, amin, amin.
Yecüc ve Mecüc, e, öncelikle hocam Yecüc ile Mecüc zamanında Zülkarneyn Aleyhisselam ile e, bir savaşa giriyor.
Hı hı.
Bu savaş sonunda bir set çekildiğini ya da bir dağın altına gömüldüğünü söyleniyor. Hocam açıklamalarınıza başlayalım.
Şimdi Yecüc ile Mecüc dediğimiz iki kavim en tehlikeli bozgun bir kavimlerdendir. Ee, Zülkarneyn Aleyhisselam bunlarla baş çıkıp ve set çekiyor. Ee, bunlarla set çekiyor. Hatta o zamanki yaşayan kavimler bu Yecüc ile Mecüc kavimlerinin korktukları zaman Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yanına gelip e, bunlardan bizi koruması, korumasını istiyorlar Zülkarneyn Aleyhisselam da. Zülkarneyn Aleyhisselam da demir ve bakır, demir ve bakırdan e, eritilip e, dağın üzerine set çekiyor. Set çekiliyor. E, şu an onlar kıyamete yakın bir şekilde delik açıldığı zaman insanların üzerine dağlardan akın akın gelecek olan varlıklardan bahsediyoruz.
Aynen. Hocam şöyle bir şey var. Ee, arkadaşlar bakın Yecüc ile Mecüc aslında neye benziyor? Bunlar e, Japon ya da Çinli değil, Güney Koreli değil.
Hı hı.
Bunları çok söyleniyor hocam. Çin nüfusunun fazla olması, oranın insanların Moğol ırkı gibi zamanında birleşip insanlara saldırması değil arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Neye benziyor size aynen açıklıyorum. Yüzüklerin Efendisi'ndeki filmdeki e, seriyi izlediniz. Hocam siz de izlediniz. Oradaki orkların aynısı hocam.
Hı hı.
Hani bize Aksa dediğini resmetmişler.
Benziyor. Resmetmişler filmi.
E, orada biliyorsun Deccal'i de işlemişler. Mesih'i de İsa'yı da işlemişler.
Hı hı. Üçü bir arada işletilmiş o filmde.
İşletilmiş. Yani buradaki tip aslında yaratık gibi kulaklarının uzun olduğu, bir kulağın üstüne yattı, diğer kulağıyla da üstünü kapattığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani filmsi gibi kulaklar hocam ama çok değişik bir ırk.
Tamam. Peki burada şey de e, bir hatırlatalım. Şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam kimdir? Bunu da söyleyelim. Onlarla başa çıkan, onlarla set yapan kimdir diye. Zülkarneyn Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam zamanında yaşamış. Hızır Aleyhisselam'dan ders olan almış bir zattır. Bir Allah dostudur.
Evet.
Bunun kimi peygamber olduğu söyleniyor, kimi Allah dostu olduğu söyleniyor. Kimi durumlarda da bu e, Zülkarneyn ünvanı Arapça olmasından dolayı Yemen hükümdarının olduğu söyleniyor. Yani çok rivayet var bu konuda. Ama bir Allah dostunun olduğunu biliyoruz yani onun.
Aynen. Şimdi e, hocam bu öyle bir ırk ki hocam.
Hı hı.
Hani öyle bir ırk ki Bunların serbest kalması nasıl oluyor? Serbest kalması hocam, bunlar biliyorsun sedde hep delmeye çalışıyorlar, delmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu arada bu set bakırdan.
Evet.
Zülkarneyn Aleyhisselam için e, cinler yardımıyla bakırdan inşa etti burayı hocam.
Hı hı.
Hani cinler yardımıyla.
Tamam. Tamam.
Bakırın da iletkenliği biliyorsun hocam. E, nasıl olduğunu biliyorsun az çok.
Hı hı.
Bakır elementi olmayan insanlarda ne olduğunu hocam?
Şimdi şunu da verelim burada dipnot olarak. Özellikle çok özellikle dikkat edin. E, mineraller var vücudumuzda. İnsan vücudunda bakır veyahut da demir eksildiği zaman diyor, bu vücudun e, bu varlıklara veyahut da enerji boyutlarına, enerji boyutlarına e, çok etkilendiği e, araştırma halinde görülmüş. Yani ha, bunlardan daha çok etkileniyorlar.
Nazar, büyü, her türlü etkiye aynen.
O yüzden e, dış etkenleri korumak için bu da bir set o görevi gördüğünden dolayı
Çünkü insanlar büyü yapmasın buna. Bu seti bilip de çıkarmak için büyü ya da herhangi bir şey yapmasınlar diye bakırdan inşa ettiriyor burayı.
evet. Tabii ki. Yani buradaki enerjiden korunmak için vücudunuzdaki demir ve bakırı yüksek tutmaya bakın arkadaşlar.
Hocam Yecüc ve Mecüc biliyorsun ki her zaman bu seti her gün, her gün hiç bıkmadan, üşenmeden kazıyorlar, kazıyorlar, kazıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Delmeye yaklaştıkları vakit başlarındaki amir onlara şöyle sesleniyor.
Hı hı.
Dönün artık diyor, yarın devam edersiniz diyor.
Hı hı.
Bunlar da bırakıyorlar, tekrar dönüyorlar, tekrar yapıyorlar.
Ve
Aynen bu şekil kıyamete. Ne zaman ki bunlar serbest kalıyor hocam? İnşallah kelimesini kullanıyorlar. Allah Teala onları inşallah kelimesinden inşallah kelimesinden ne anlıyoruz hocam?
Allah'ın izniyle kelimesini.
Allah'ın izniyle dedikleri an Allah Teala insanların üzerine bunları bir musibet olarak gönderiyor.
Ya burada ne anlıyoruz Murat? Bunların da inansız olmadığını, inşallah kelimesini kullandığından dolayı bir inansız bir kavim olmadığını ama bozguncu bir kavim olduğunu biliyoruz yani bunun.
Aynen.
E, bunun dışında e, çoğu e, bunların yaşadığı e, mesela bir mesela bu Enbiya suresinde de geçer bu olay. Burada ne diyor? Nihayet Yecüc ile Mecüc'ün setleri açık diyor. Tepeden diyor. Dünyaya akın etmekleri başladıkları zaman diyor. Kafirlerin gözleri dehşet içinde açılacak diyor.
Aynen.
Buradan biz neyi anlıyoruz?
Kafirlerin çoğunluğunu.
Kafirlerin çoğunluk olacağını, yani inancın azalacağını, kafirler zamanı olduğu için demek ki kafirler
O zaman kıyamet zamanında Müslümanların Allah diyen insanları çok azalacak, azalacak.
azaldığı bir zamanda, kafirlerin çok olduğu bir zamanda, çünkü aynı zamanda biliyorsun din e, o kadar bir, bir duruma gelecek, elle tutsan ateş diyecek, bıraksan olmayacak, elde tutsan kor halinde yakacak. Zor bir döneme girdik arkadaşlar. Aynı zamanda işte bunlar diyor. Şimdi bu ayette de geçiyor zaten, Enbiya yirmi bir ve doksan altı ve doksan yedide geçer kardeşler. Buradan okuyup da bakabilirsiniz diyor. Şimdi e, bunu Daha çok e, Türk topluluklarından da bahsetmişler. Onlarla benzetme yapmışlar falan. Bunları geçiyoruz zaten. Bunlar hep e, şeydir.
Arkadaşlar Yecüc ve Mecüc sedi yıktı, açtı. Bütün insanlığın suyunu, bağını, bahçesini, hayvanları, insanlığı telef etti. Hatta içlerinden biri öldüğü zaman onu bile yiyecekler hocam.
Tabii.
Bütün yabani hayvan, fil, geyik, aslan, tilki, ne ararsan yiyecekler. Aralarından bir kişi öldü mü onu da yiyorlar. O kadar ki insan öldürmüşler ki hocam artık şımarıyorlar. Diyorlar ki yeryüzünde diyor onları diyor kırıp biçtik diyor.
Hı hı.
Gökte olanları da mağlup edelim, onları da mağlup edelim diyor.
Ok.
Okları öyle bir fırlatıyorlar ki hocam güneşin ışığı kesiliyor, geceye dönüyor.
Işığı kesiliyor.
O kadar ki adetleri fazla. Ama Allah-u Teala bunların şımarıklıklarına o kadar haddi aşıyorlar ki artık gurur, kibir, hani kendilerinden olduğunu zannettiği için onların boyun köklerine bir kurt veriyor hocam.
Helak ediyor.
Aynı anda hepsi ölüyor. Öyle bir pis kokuyormuş ki hocam. Hani milyarlarca belki leş, hani belki milyonlarca
Bu leşleri de bu, bu leşleri de hayvanlar yiyor biliyorsun.
hayvanlar yiyor.
Hayvanlar yemeye başlıyor. Şimdi başka bir bir bilgi daha aktarayım sana. Bu Himalaya dağlarında olan bir dağdan bahsediliyor. Tibet tarafında olan bir dağdan bahsediliyor.
Bakırın en çok olduğu dağdan bahsedeceksin hocam.
Evet, yani bu dağın ismi de Kaylaş Dağı. Kaylaş Dağı diye bir dağ var. E, bu dağda yaşadıkları söyleniyor. Bunun manası da parlak kristal bir manası anlamına varsa da bakırın yoğun olduğu. Çünkü araştırmalar.
Bakırın, burada Kaylaş Dağı'nın arkadaşlar dünyadaki en fazla bakır cevherine sahip olan dağ olduğu ispat edilmiştir.
Ha.
E, bilimsel olarak da biz tabi e, burada ne arıyoruz? E, element olarak bakırı arıyoruz hocam.
Demir ve bakır karışımı yani.
Demir ve bakırı arıyoruz. Genellikle bakır ve demir arıyoruz. Burada en yüksek burasıdır.
Hı hı.
Bir de bunun üzerinde e, biliyorsunuz ki hocam bir kar yağıyor.
İşte Kaylaş Dağı'nda e, senin dediğin gibi e, bakırın bakırın e, ve demirin çok yüksek olduğu bir dağdan bahsediyoruz. İşte e, bin dokuz yüz otuz yıllarında yine e, Almanlar bin dokuz yüz otuz yılında Almanya'nın başına geldiği zaman e, bu Kaylaş Dağı'na bir grup asker çıkarıyor. Araştırma. Çünkü araştırmayı çok seviyor başındaki, yani Hitler dediğimiz şahıs. Ve buraya bir grup asker gönderiyor. Kaylaş Dağı'nda Agartha medeniyetini araştırmak için gönderiyor. Agartha medeniyetini araştırırken buradaki şekilleri görüyorlar. Üzerindeki şekilleri görüyorlar. Yani bu kollarının, hani diyoruz ya burada bir şekil ve gamalı haç var ya. Bunun ismi de Svastika deniyor ismine. O dağın şeklinin, hani o bakırların eritildiği var ya bölge, hani bir şekil olarak almış olan şeklini alıp kollarına resmediyorlar bunlar. Artık kollarına takıyorlar bunlar S S'ye. Ee, ondan sonra askerlerden hiçbir haber alınamıyor.
Hocam şimdi bu e, Yecüc'le Mecüc'ü o askerlerin görme ihtimali yok. Zaten secde aşamıyorlar.
Yok, onlar başka amaçla gidiyorlar. Agartha medeniyetini araştırmaya gidiyorlar.
Tamam yani o bence o biraz şey olmuş hocam.
Hı.
Hani bunlar çıkmışlar ama o dağda başka bir şey arıyorlardı yani Yecüc'le Mecüc.
Hı hı.
Sanmıyorum hocam hani çünkü kıyamette izin verilecek yani bunlar.
Ama işte bu dağ dediğimiz dağ Şiva ve Budizm'de veyahut da e, burada e, Budizm'de hani bunların tanıdığı Budizm'deki tanrılarının oradaki evi olduğu da onlar için de kutsal sayılıyor burası. Tibet yakın ya buraya, buraya geldiği dağların yanında. Yani anlayacağınız kısacası burada e, karlar yirmi dört ay biliyorsun buradan hiç kalkmıyor. yirmi dört ay tepelerinde e, erimeden kalıyor. Yaz kış bu karlar ne zaman kalk üstünden kalktığı zaman sır ortaya çıkacak diyorum. Murat.
Hocam şimdi Hazreti Zülkarneyn ile Yecüc Mecüc e, uzun yıllar boyunca savaştı hocam. Çok uzun yıllar boyunca öyle yani bir anda set inşa edilmedi.
Hı hı. Hı hı.
E, en sonunda onları yerin altındaki bir mahzene diyor bak hocam, mahzene.
Hı.
Yani kaynaklarda mahzen geçiyor. Set değil hocam bu, mahzene. Yerin altındaki mahzene.
Set dediğimiz o mahzene çekilmiş olan bir olay yani. Yani set dediğimiz böyle kale duvarı değil.
Çin Seddi değil arkadaşlar.
Çin Seddi değil. Herkes Çin Seddi diyor.
Onu bir yani şey yapalım.
Söyleniyor.
Tabii. Yani e, bunu herkes diyor ki Çin Seddi, Çin Seddi zaten yakın tarihte yapıldı hocam. Yani o zamanki e, şeyle alakası yok.
Hı hı.
Biz e, öncelikle hocam e, İsa Aleyhisselam mı öldürecek hocam, dua edecek, yoksa bunlar şımarıklıktan mı dolayı ölecekler?
Allah Teala diyor kurt halk edecek ve diyor bunları halk şey yapacak diyor. Öldürecek diyor. Leşlerini de bütün hayvanlar yiyecek diyor.
Aynen hocam. Arkadaşlar e, öncelikle biliyorsunuz ki Yecüc Mecüc e, kıyametin sona sona hani artık sona geldiğinin alametidir.
Alametlerinden.
Öncelikle biz o zaman inşallah hocam görmeyiz diyoruz. Yani gerçekten çok korkunç olaylar. Bir de hocam elektrik ve teknolojinin olmadığı bir zamanda yaşıyorsun.
Hı.
Yani oklar, burada okların güneşe doğru atılması, burada silah atılmıyor, ok atılmıyor. O kadar çok ok, ok atılıyor ki hocam.
Hı hı.
Gökyüzü kapanıyor biliyorsun. Burada teknoloji yok. Yani teknolojinin zaten ilerleyen zamanda kaybolacağını biliyoruz biz.
Zamanla da kaybolacağını biliyoruz. Hı hı.
Dünya neden yuvarlaktır hocam? Başlangıç ve son.
Hı hı.
Başlangıç. Nasıl başladık? Öyle sona doğru gidiyoruz. Yani başlangıç şu an teknolojinin en yüksek olduğu zaman.
Evet.
Şu an bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki Kalaşnikov hala kullanılıyor hocam.
Hala devam ediyor. Aynı şekilde.
Hala devam ediyor.
Hiç geliştirilemedi.
Kaç? Yok, geliştiremiyor. Şu an teknolojinin en had safhasında yaşıyoruz. Şimdi geriye doğru gideceğiz hocam. Bu da nasıl oluyor? Elektronik, manyetik dalgayla dalgayla. Zaten bunun zamanında alarmı Amerika'da üç gün elektrikler gitti zamanında. İtalya'da e, bütün dijital saatler, şey saatler bir anda durdu. Yavaş yavaş bunu art, artçı gibi veriyor. Yani Allah-u Teala tarafından diyor ki bu elektromanyetik dalga gelecek. Hiçbir silah çalışmayacak. Zaten ondan sonra İsa Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, oklar.
Ondan sonra atlar. Evet. Yani atlar, kılıçlar, oklar yine piyasaya çıkacak arkadaşlar.
Yani burada aslında bir adaletten bahsediyoruz.
Hı hı.
İnsanın elinde atom bombası var. Ülkeler birbirleriyle savaşıyor. Bu olmayacak. Bu tamamen eski sistemdeki gibi ok, yay, kılıçla hocam olacak işler.
Ama ama öyle bir ok atılacak ki bu savaşında Yecüc Mecüc zamanı öyle oklar atılacak ki o oklardan diyor yıllarca ateş yakılacak ve ateş bitmeyecek deniyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. O, e, o kadar o kadar atılacak yani.
Ya o kadar ok atılacak yani, o kadar.
O kadar ki şiddetli hocam. Yani artık canın bir önemi kalmıyor. İnsanın aynı karınca gibi öldür hani öldürülmez de öldürüldüğü gibi bir zaman oluyor hocam.
Hı hı. Hatta bu bozguncu dedik ya, taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmıyorlar. Tekrar başka bir video bulaşmak üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.